Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından ulaşabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yusuf'un sağlıklı günlere kavuşmasını istiyorsanız, Seher ve Yaman'ın artık eski hayatına dönmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yusuf sağlığına kavuşacak mı? Yaman, Seher hakkında ne karar verecek? İkbal ve Zuhal planlarına devam edecek mi? Ali ve Yaman'ın kardeş olduğu gerçeğini kim itiraf edecek? Kiraz ve Ali aşkı başlayacak mı? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yusuf'un durumu günler geçtikçe daha kötü bir hale gelecek. Çünkü Yusuf'un hastalığı ilik kanseridir. Yusuf'un küçük besleni bu hastalığın getirdiği yüke daha fazla dayanmayabilir. Doktorlar Yusuf'un bir an önce tedaviye başlaması gerektiğini belirtecek. Eğer Yusuf bir an önce tedaviye başlamazsa ölerek dizimize veda edebilir. Ama Seher ve Yaman Yusuf'u hayatta tutabilmek için her yolu deneyecek. Hatta Yaman Yusuf'un mutlu olması için tüm imkanını kullanacak. Ayrıca Yaman Yusuf'un teyzesini çok sevdiğini biliyor. Bu yüzden Yaman Yusuf için her şeyi geride bırakacak. Hatta Yaman Seher'e daha iyi davranmaya başlayacak. Çünkü Yaman'ın tek amacı Yusuf'un mutlu olup hayata devam etmesini istemektedir. Yani Yaman ve Seher Yusuf'un moralini yerine getirmek için birlik olacak. Ayrıca Yaman bu hastalığı öğrendiği günden itibaren geçmişine gidecek ve Yaman geçmişin ağır yükünü hissedecek. Seher de Yaman'ın perişan halini görecek. Bunun sonucunda da Seher Yaman'ın yanında durup ona desteklerde bulunacak. Seher Yaman'a Yusuf için birlikte mücadele edeceklerini söyleyecek. Yaman da Seher'in bu sözleri üzerine ölmeyi değil savaşmayı seçecek. Yaman önümüzdeki bölümde Yusuf için Seher'i affedecek. Yani Yaman dosyadaki yalan kanıtlara şimdilik inanmayacak. Bunun sonucunda da Yaman yeniden Seher'le beraberliğini sürdürecek. Ayrıca Yaman Seher'e kötü davrandığı için ondan özür dilemek isteyecek. Çünkü Yaman Seher'e yaptıklarından dolayı pişman olacak. Böylece sonunda sahte dosya meselesi sonsuza kadar kapanacak. Yaman da bunun üzerine Seher'e daha çok güvenecek. Yusuf sayesinde onlar yeniden bir araya gelecek. Önümüzdeki bölümlerde Seher günden güne daha çok yıpranacak. Çünkü Seher Yusuf'un öleceğini sanıp daha da kederlenecek. Seher Yusuf'un bu hastalık sürecinde yıprandığını görecek. Bu yüzden Seher'in psikolojisi alt üst olacak. Yusuf çok ağır bir şekilde hastadır ama büyük ihtimalle Yusuf ölmeyecek. Çünkü Yusuf bir emanettir. Yani Yusuf, Yaman ve Seher'i bir arada tutan bir emanettir. Eğer Yusuf ölürse Yaman ve Seher'in ayrılmaması için hiçbir gerekçe kalmaz. Dizimiz de Yusuf'un ölümüyle biter. Bu yüzden Yusuf başrol oyunculuğundan ölmeyecek. Yaman ve Seher de hiçbir zaman ayrılmayacak. Bu zaman diliminde Yaman Yusuf'un her dediğini yerine getirecek.
Ve Yaman Yusuf'un her istediğini yerine getirecek. Seher bu süreçte yorulduğu için yenildiğini düşünecek. Ama Yaman Seher'e desteklerde bulunacak. Yaman ve Seher bir elmanın iki yarısı gibi Yusuf için bir bütün olacak. Onlar bir araya geldikçe Yusuf daha da mutlu olacak. Yusuf, Seher ve Yaman'ın mutluluğunu gördükçe daha çabuk iyileşecek. Yani hem tedaviler hem de sevgi Yusuf'un iyileşmesine yardım edecek. Büyük ihtimalle doktorlar Yusuf'un hastalığını kontrol altına alacak. Bir süreliğine kadar her şey yolunda gidecek. Ama sonradan Yusuf'un hastalığı tedavileri olumlu yanıt vermeyecek. Bunun sonucunda da Yusuf günden güne solmaya başlayacak. Hatta doktorlar Yusuf'un sayılı ömrünün kaldığını söyleyecek. Yaman ve Seher de bu haberi duyduklarında dünyaları başına yıkılacak. Çünkü tek emanetleri olan Yusuf'un ölmesine yürekleri dayanamayacak. Doktorlar Yusuf'un yaşaması için bir çözüm yolunun olduğunu belirtecek. Eğer Yusuf için uygun bir ilik bulunursa Yusuf'un ölmeyeceğini söyleyecek. Yaman ise bu bilgiyi öğrenir öğrenmez hemen harekete geçecek. Ama hiç kimsenin iliği Yusuf'un bedeniyle uyuşmayacak. Seher ve Yaman da çaresizce Yusuf'un iyileşmesini bekleyecek. Büyük ihtimalle herkes tam umudunu kesmişken bir mucize gerçekleşecek. Yaman üzüldüğü için yine Arif Baba'nın yanına gidecek. Arif Baba ise Yaman'dan Yusuf'un lösemi olduğunu öğrenecek. Yaman ise uygun iliğin bulunmaması halinde Yusuf'un öleceğini söyleyecek. Arif Baba ise Yaman'ın üzülmemesi gerektiğini belirtecek. Bunun üzerine Arif Baba Yusuf'un yakında iyileşeceğini söyleyecek. Tam o sırada Arif Baba Ali ve Yaman'ın kardeş olduklarını hatırlayacak. Arif Baba Ali'de bulunan iliğin Yusuf'a uyumlu olacağını düşünecek. Bunun sonucunda da Arif Baba hemen Ali'nin yanına gidecek. Ali ilk başlarda ne olup bittiğine bir anlam veremeyecek. Tabi sonradan Ali Yusuf'un hasta olduğunu öğrenecek. Ali hemen hastaneye gidip kan testi yaptıracak. Bunun üzerine doktorlar Ali'nin iliğinin Yusuf'a uyumlu olduğunu görecek. Böylece sonunda Yusuf kurtulacak. Çünkü Ali Yusuf'un ölmemesi için ilik bağışında bulunacak. Doktorlar ise Yusuf'u ameliyat edecek. Yusuf'un ameliyat olmasıyla herkes çok mutlu olacak. Çünkü sonunda Yusuf ölmeyecek. Yaman ise bu duruma çok şaşıracak. Çünkü Yaman Yusuf'un iliğinin nasıl olur da Ali'nin iliğiyle uyumlu olduğunu düşünecek. Yaman ardından bunun bir tesadüf olamayacağını görecek. Bunun üzerine Yaman Ali hakkında detaylı bir araştırma yapacak. Yaman Ali hakkında araştırma yaptıkça geçmişiyle yeniden yüzleşecek. Sonunda Yaman Ali'nin kardeşi olduğunu anlayacak. Yaman ilk başlarda Ali'nin kendi kardeşi olduğunu inkar edecek. Hatta Yaman Ali yüzünden annesinin evden kaçtığını düşünecek. Yaman bu olanları düşündükçe Ali'ye olan kini bir kat daha artacak. Ama Ali Yusuf'u kurtardığı için Yaman onu öldürmeyecek. Yaman Ali'yi öldürmek yerine kardeşlikten red edecek. Ama sonradan Kiraz ve Seher'in desteğiyle Yaman Ali'yi kabullenecek. Böylece iki kardeş kavuşmuş olacak. İkbal ise bundan sonra hamlelerini farklı bir şekilde devam ettirecek. İkbal, Seher'e iftira atmak yerine onu ortadan kaldırmaya çalışacak. Eğer Seher, İkbal ve Zuhal'e güvenmeye devam ederse bu onun sonu olacak. Ama hiç beklenmedik bir anda Yaman gerçeklerin peşine düşecek.
Yaman bu iş için tüm gecesini ve gündüzünü verecek. Çünkü Yaman'ın tek amacı gerçeklere ulaşmak olacak. Yaman'ın içine düşen bu umut onu sevindirecek. Yaman sanki tekrardan hayata dönmüş gibi olacak. Yani bu sayede Yaman Seher'e duyduğu aşkın yalan olmadığını da görecek. Ayrıca Yaman dosyayı incelediğini herkesten gizleyecek. Zuhal ve İkbal'in de hiçbir şeyden haberi olmadığı için plan yapamayacaklar. Böylece Yaman gittikçe gerçeklere ulaşacak. Yaman her gerçeğe ulaştığında büyük bir pişmanlık duyacak. Çünkü Yaman Seher'in suçsuz olduğunu kendi gözleriyle görecek. Yani Seher'in masum olduğunu sonunda anlayacak. Yaman'ın aklına Seher'e yaptığı hakaretler gelecek. Yaman Seher'e kötü davrandığı için kendisini asla affetmeyecek. Hatta Yaman Seher'den şüphelendiği için kendisine kızacak. Ama Yaman Seher'i sonsuza kadar kaybetmemek için çok çabalayacak. Yaman hemen Seher'den özür dileyecek. Seher de Yaman'ın zorlu geçmişini bildiği için Yaman'a bir şans daha tanıyacak. Ayrıca Seher Yusuf için Yaman ile hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Seher'in Yaman'a duyduğu aşk her şeyin üstesinden gelecek. Bundan sonra Seher ve Yaman'ın evliliği gerçeğe dönüşecek. Tüm yaşanan zorluklardan sonra Yaman ve Seher kavuşacak. Bu yüzden yaşanan tüm kötü olaylar onların aşkını güçlendirecek. Yani Yaman ve Seher bunca zorluktan sonra mutluluğun tadını çıkaracak. Tabi İkbal bu kavuşmaya hiç sevinmeyecek. Hatta İkbal onları ayırabilmek için yine kötü planlarına devam edecek. Ama İkbal ne yaparsa yapsın Yaman ve Seher'i ayıramayacak. Çünkü Yaman ve Seher'in arasındaki güçlü bağı kimse bozamaz. Yani güzel çiftimiz kavuşup mutlu olacak. İkbal de artık bu olanlara dayanamayacak. Bunun sonucunda da İkbal Kevser gibi Seher'i de öldürmeye çalışacak. Ama sonunda İkbal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak. Yaman da İkbal'in gerçek yüzünü gördüğü için asla ona güvenmeyecek. Bunun sonucunda da Yaman Zuhal ve İkbal'i hapse gönderecek. Böylece sonunda ikisi cezasını çekecek. Selim, Seher ve Yaman birlikteliğini görünce büyük bir yıkım geçirecek. Çünkü Selim bunların sorumlusu olarak Yaman'ı görecek. Bu yüzden Selim Yaman'ı öldürmeye çalışacak. Selim bu planlarında başarısız kalacak. Çünkü Selim Yaman'a bir zarar veremeyecek. Ama bu planlar Selim'in sonunu getirecek. Çünkü Yaman Selim'i hayatlarından uzaklaştırıp ona gereken cezayı verecek. Selim buna dayanamayacak. Bunun üzerine Selim intihar edecek. Yani Selim de ölerek dizimize veda edecek. Kiraz ve Ali arasındaki aşk gün geçtikçe büyümeye başlayacak. Ama Ali Kiraz'a olan aşkını bir türlü itiraf edemeyecek. Sonradan Ali bu aşk acısına dayanamayıp Kiraz'ın yanına gidecek. Böylece Ali sonunda Kiraz'a evlenme teklifinde bulunacak. Kiraz da Ali'yi sevdiği için onun bu teklifini kabul edecek. Sultan Hala da Kiraz'ı gelini olarak kabullenecek. Bunun üzerine Ali ve Kiraz hemen düğün hazırlıklarına başlayacak. Yani sonunda Kiraz ve Ali de kavuşacaklar. Peki sizce Yusuf yaşam savaşını kazanacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.